Dinimize göre zemzem suyu çok faydalı ve mucizevi bir sudur. Hastalıklara karşı tedavilerde de kullanılan zemzem suyunu içen kişi besmele çekmeli, daha sonra suyu oturarak içmelidir. Zemzem kuyusu Hz. İsmail'in annesi, Hz. İbrahim karısı olan Hacer annemiz tarafından keşfedilmiştir. Kendisi Hz. İbrahim tarafından Mekke'de Allah'a emanet edilerek bırakıldığı sırada oğlunun susuzluğunu gidermek için Safa ile Merve tepesi arasında bir oraya bir buraya koşuşturarak su aramıştır. O sırada kızgın kumlar üzerinde oturmuş annesini beklemekte olan küçük İsmail'in ellerini vurup toprakla oynadığı yerden ileride zemzem kuyusu olacak olan su kaynağı fışkırmaya başlamış. Hazreti Hacer suyu görünce koşarak çocuğunun yanına gelmiş ve akıp gitmesini, bitmesini istemediği için o heyecanla dur, dur anlamına gelen zemzem kelimelerini söylemiş. O gün çocuğunu kana kana içiren Hacer annemiz, böylece bugün bizim zemzem kuyusu dediğimiz bu bitmek tükenmek bilmeyen kaynağı keşfeden kişi olmuş. O gün bugündür zemzem kuyusunun hikayesi anlatıla gelmiş. Mekke'de yerleşmiş hiçbir kavim onun kuruyup gittiğine şahit olmamıştır. Onun çok leziz bir tadı, ferah bir içimi vardır. Ne yazık ki günümüzde onun bu haysiyet ve şerefine leke sürecek iddialar atılmakta, kendisini bilmez bazı kişiler cüretkar sözleriyle onun salahiyet ve nezafetine halel getirmeye çalışmaktadır. Ne yaparlarsa yapsınlar bunu başaramayacaklarına eminiz. Zira hak birdir. Hakkın ötesinde de hiçbir şey yoktur. Unutmamak gerekir ki batıl olan gelip geçicidir ve elbet bir gün yok olmaya mahkumdur. Haksa her zaman baki kalır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde zemzeme ayrı bir önem vermiş. Onu içmeyi ve içirmeyi tavsiye etmiştir. Bu suyun dünyadaki içme suları içinde en güzel ve temizlerinden biri olduğu bugüne dek yapılan araştırmalarla tespit edilmiş bir gerçektir. Gelin bu yıl meydana gelen zemzem mucizesini sizlere birinci ağızdan aktaralım. İslam araştırmacısı Mazin Saadettin bir doktordan naklen şöyle bir yazı yazdı. 2021 yılında bir doktor, Kabe'nin deniz seviyesinin altında kalmasından ötürü şehrin kanalizasyon sularının orada toplanacağını, böylece zemzem suyunun içmeye elverişli olmayacağını iddia etmişti. Bunun üzerine Suudi Arabistan'da uzmanlar bu konuda bir tahkikat başlattı. Zemzem suyundan alınan örnekler incelenmek üzere Avrupa'ya gönderildi. Kimyager Muinüddin Ahmet, bu örnekleri alacak heyetin başına atandığını belirtti. Kurulan heyet ve Muinüddin Ahmet, örnekleri almaya gittikleri gün, hayatlarında daha önce bir daha benzerini göremeyecekleri bir mucizeyle karşılaştılar. Kuyunun suyunun bir karış kadar olduğunu görünce şaşkınlıktan küçük dillerini yuttular.
Böylesi bir şeye ilk defa şahit oluyorlardı. Şaşırılacak bu suyun nereden geldiğini tespit etmek için bir gedik olup olmadığına baktılar. Ancak gözle görülür bir şey yoktu. Ellerine aldıkları kovalarla hızlıca yukarıya su geçmeye başladılar. Onlar da aşağıdan kovaları dolduruyor, yukarıya gönderiyorlardı. Zemzem suyu ise sanki hiç azalmıyor gibiydi. Bir süre bunu yaptıktan sonra gördüler ki zemzem suyunda hiçbir değişme yok. Herkesin tüyleri diken diken olmuştu. Bunun nasıl olduğuna bir anlam veremeyen heyet, zemzem kuyusunun böyle bir mucizesi olduğuna ilk kez şahit oldular. Su hep aynı kalıyor, ne kadar su alınırsa alınsın hiç değişmiyordu. Hal böyleyken örnekleri alıp kuyudan çıkan heyet, yaşadıkları ilginç duruma bir anlam vermeyip bunu her yerde anlatmaya başladılar. Aldıkları örnekler incelenmek üzere Avrupa'ya gönderildi. Laboratuvarlarda kalite testlerinden geçen zemzem suyu tam not alarak içilebilir olduğunu ve ne kadar kaliteli olduğunu böylece ispatladı. Test sonuçları pek çok dergi ve gazetede yayınlanarak kamuoyu bu konuda bilgilendirildi.